Ben dünyada bunun en son noktasını biliyorum. En son noktasını biz yapıyoruz Amerika'da. Cruise füzesine girecek şey sistemini biz yapıyoruz mesela. Yani Boeing bilmem ne, Lockheed falan bunlar büyük firmalar ama yani onların sistemlerini biz yapıyoruz. Türkiye bu noktada 5 sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse 5 sene içerisinde dünyada bir numara olabilir. Çok rahat olabilir, ben size söylüyorum bunu. Çünkü 10 sene sonra girecek şeyi ben yapıyorum veya benim gibi arkadaşlar yapıyorlar. Orada Fransızı yapıyor, Ermenisi yapıyor, işte İsraillisi yapıyor, Yunan'ı yapıyor, bilmem nesi yapıyor. Biz de yapıyoruz birlikte. 5 sene içinde olur. Çok rahat olur ve bu Türkiye için büyük bir fırsat.
TAİ tesislerinde kendi imkanlarımızla geliştirdiğimiz Bayraktar Mini İHA'yı uçuş demosunu yaparken Ömer amcamın ayağa takılıp yere düşüp o uçak yere düşseydi Baykar yoktu mesela bugün.